Oğlum godoş takımları. Lan oğlum 15 senedir beni öldüreceksiniz lan. Bir türlü öldüremediniz. Lan gelin öldürün beni de siz de kurtulun, ben de kurtulayım lan. Godoşlar. Adres veriyorum, gelin diyorum, gelmiyorsun. Yavşaklar sizi. Oğlum kişiliğimle size ve ağa baba çetelerinize bin basarım. Çakallar sizi. Kimsiniz lan siz? Milleti tehditlerle korkutmaya mı çalışıyorsunuz? Lan 15 yıldır ben konuşuyorum, ifşaları yapıyorum. Tehditler, o her şeyler yapıyorsunuz. Gelin öldürün, niye gelmiyorsunuz? Köpekler. Seni öldüreceğiz, seni sileceğiz, seni şöyle tarayacağız. Lan öldürmezseniz namussuzsunuz lan. Allah'a bir can borcumuz var. Çakallar. Kendim kendimi size öldürteceğim lan. Namussuzlar. Tehdit yapıyorsunuz. Vay efendim biz şöyle şunundur, Erdoğan'ın adamıyız, Bahçeli'nin adamıyız, Mehmet Ağa'nın adamıyız, şunun adamıyız, Trabzon çete.